Sevgili dostum, merhabalar. Bugün sana e, algı yönetiminde kullanılan en güçlü e, unsurlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Bu da şudur. Vazgeçemediklerin üstünden seni kontrol etme. Dostum, vazgeçemediğin her şey seni kontrol eder. Vazgeçemediklerini kontrol eden herhangi bir şey de bu kontrolü yönlendirir. Şimdi özgürlük birçok tanımı vardır. Ama esasında özgürlüğün en iyi tanımlarından bir tanesi e, tercih edebilme özgürlüğüdür. Vazgeçebilme özgürlüğüdür. Bırakabilme özgürlüğüdür. Bir şey senin, herhangi bir şey, senin kafanın içerisinde vazgeçilmez olarak kaydedilmişse, yani e, vazgeçilmesi teklif dahi edilemez bir durumdaysa, bu seni kontrol eder. Yani ben bir algı yönetimi uzmanı olarak herhangi bir şeyi senin kafanda vazgeçilemez klasörünün içine atabilirsem veyahut da senin vazgeçilemezler listenden bir iki maddeyi anlarsam bunlar üstünden seni kontrol edebilirim. Hocam nasıl olacak? Şöyle. Dostum bir kere bir, bir düşün bakalım. Bu yaşamdaki vazgeçilmezlerin ne? Bu her şey olabilir. Örneğin, ee, bazı insanlar sabahleyin kahve içmeden uyanamazlar. Der ki ben her sabah kahve içmezsem uyanamam. Kahve benim vazgeçilmezimdir. Ne var burada? Eğer ben kahve denilen bir maddeyi üretiyorsam ve bunu sana pazarlıyorsam ve bu madde aslında esasında bir ana besin maddesi olmadığı halde, yani kahve içmezsen ölmeyeceğin halde bu maddeye, içindeki kafein maddesine bağımlı olduğun için ve her sabah uyanma rutinini bu kafein maddesinden belli bir miligramı kanına karıştırma olarak belirlediğin için Bu kahveyi üreten e, toptancılar, yani dünyada işte bütün dünyadaki kahve arzını yönlendiren toptancılar, bu bir iki firmadır belki, seni kontrol ediyor demektir. Yani sen onların ürettiği kahve denen maddeyi almadan güne başlayamaz hale gelmiş isen yönetiyor seni. Başka bir örnek. Telefonun. Mesela şu cihaz. Düşün bakalım, hiç telefonun olmadan ne kadar süre yaşayabilirsin? Mesela üç ay, beş ay, bir sene, iki sene, beş sene. Mesela bir sene boyunca hiç telefon kullanmadan, hiç cep telefonu kullanmadan yaşama imkanın var mı? Yani şu anki hayatını sürdürme imkanın var mı? Yani bak, e, cep telefonun olmayacak. Yani seni artık ben aradığım zaman bulma ihtimalim yok. Evinde telefon varsa oradan konuşabiliriz. Mesaj, yani sana mesaj gönderme ya da WhatsApp mesajı gönderme imkanım yok. Sosyal medya kullanma imkanın yok. Yani belki bilgisayardan kullanırsın ya da bu videoyu ancak bilgisayardan izleyebilirsin. Telefonda şu an kullandığın hangi programlar var ise bunları kullanma imkanın yok. Bu şekilde ne kadar yaşayabilirsin? Şu anki yaşam şeklini koruyarak. Mesela telefon olmadan işini yapabilir misin? Telefon olmadan ilişkilerini sürdürebilir misin? Çocuğun mesela, çocuğun varsa ve telefonu yoksa ve senin telefonun yoksa çocuğu sabahleyin işte yolladın dışarıya, akşam eve gelmesini bekleyeceksin. Bu arada hiçbir konuşma imkanı olmayacak. Düşün bakalım, cep telefonu olmadan ne kadar yaşayabiliyorsun? Hocam e, düşündüm de telefon benim vazgeçilmezim diyorsan o zaman dostum bu telefonu üreten, bu telefonun içindeki programları üreten, e, bütün bu sistem e, senin vazgeçilmezin ve seni yönetiyorlar. Mesela internet. İnternet olmadan ne kadar dayanırsın? üç ay, beş ay, bir sene, iki sene, beş sene. Vazgeçilmezim diyorsan işte internet önüne bu bedava iletişim e, imkanını koyan e, odak seni yönlendiriyor. Çünkü ben bunsuz yaşayamam diyorsun.
Ama bak dikkat edersen şu ana kadar saydığım her şey, kahve, işte cep telefonu, internet, hiçbirisi yaşamsal öneme sahip değil. Yani bunları senden çektiğim anda ölmüyorsun. Mesela oksijen, hava yaşamsal öneme sahip. Yani hava, nefes alamazsan yaşamını sürdürme imkanın yok. Su yaşamsal öneme sahip. Su içemezsen yaşamını sürdürme imkanın yok. Besin maddeleri, ana besin maddeleri. Yani işte et, un, ekmek, yani e, yemek yiyemezsen e, yaşamını sürdürme imkanın yok. Bak bunlar temel meseleler. İşte e, soğuğa karşı giyinecek kıyafetlerin, elbiselerin yoksa yaşamını sürdürme imkanı yok. Sıcağa karşı seni koruyacak e, gene elbiselerin, işte şapkan falan bir şeyin yoksa uzun süre açık havada sıcak altında yaşama imkanın yok. Bak bunlar temel ihtiyaçlar. Bak cidden vazgeçilmezler. Zaten bu ana ihtiyaçları kontrol ediyorsa bir odak çok güçlü oluyor o yüzden işte. Mesela dünyadaki su kaynaklarının ele geçirilmesi konusunda niye bu kadar savaş var? Çünkü su. Değil mi? Mesela enerji, değil mi? Petrol mesela. Elektrik olmadan da bitti. Ama mesela bak sana demin saydığım meseleler bunlar kadar önemli olmayabilir. Ama bak gene seni kontrol ediyor. Başka mesela şey der misin mesela, vatanım olmadan yaşayamam. Ben bu ülkenin dışında yaşayamam. Benim vazgeçilmezim bu ülkedir. Bak bunu dediğim anda e, hareket imkanın kalmadı. Yani artık sen öyle de böyle de bu ülkede yaşamak zorundasın. Başka bir yere gitme imkanın yok. Bak imkanın olsa bile yok. Yani başka bir ülkede yaşama imkanın olsa bile yok. Ya da işte e, inancın mesela. Senin şu anda neye inanıyorsan. Bu dini bir inanç olabilir. Siyasi bir inanç olabilir. Bu benim vazgeçilmezim diyorsan ee, gene bunun üstünden seni kontrol etmen mümkündür. Yani mesela e, derler ya işte mesele işte vatansa gerisi teferruattır. Şimdi bu ne demek? Ben senin önüne işte vatan kavramı altında herhangi bir şey koyduğum zaman sen artık bunu ben tartışamazsın. Yani diyelim mesela bir konuda tartışıyoruz. Bir konuda fikir ayrılığımız var. Ve ben sana e, yeniliyorum. Yani sen beni yeniyorsun fikri olarak. Haksızım ben.
Mesela ben sana dönüp diyorum ki sen vatan haini misin arkadaş? Yani ne biçim konuşuyorsun? Senin bu söylediğin e, fikirler vatan hainliği. Sen vatansız mı kalmak istiyorsun? Bak bitti. Olayı bitirdim. Ya da herhangi bir konuda diyelim ki sen dedin ki e, kardeşim ben işte e, şu işi yapmak istiyorum. Ve ben sana dönüp şunu dediğim anda eğer senin inançların da çok kuvvetliyse bu senin dediğin şey haram. Ya bu senin yaptığın şey günah, kul hakkına girer. Yapamazsın. Eğer seni buna inandırırsam bitti. Tartışmayı kazandım. Neden? Çünkü inancın senin vazgeçilmezin. Dostum bak dikkat et. Vazgeçilmez dediğin her şey seni kontrol eder. Bak ilişkilerde mesela. Ee, şöyle bir şarkıları dinle değil mi? Ölürüm senin için, biterim. Mesela erkeksin sen, bir kıza aşıksın. Ölürüm senin için, biterim. Ben sensiz yaşayamam. Ben sensiz yaşayamam ya. Sana aşığım. Ölürüm senin için yani. Bak ismini dövme yaptırıyorum. Tamam. Bunu yaptığın anda e, seni kontrol eden kadındır. Bittin. Her dediğini yapmak zorundasın. Tam tersini düşünelim. Bir kadınsın ve bir adama aşıksın. Ya da diyorsun ki bu adam beni bırakırsa mahvolurum diyorsun. Hayatım biter diyorsun. Veya da bir şekilde adamın sana sunduğu imkanlara bağlısın. İşte paradır, değil mi? Evdir, konfordur. Vazgeçemem diyorsun. Artık o adam sana istediği her şeyi yapabilir. Döver de, söver de. Neden? Çünkü kafanda vazgeçilmez durumda. Ya da çocuğun var. Diyorsun çocuğum benim vazgeçilmezim. E şimdi evlisin diyelim. Boşandığın anda çocuğun diyelim ki karşı taraf alacak. Diyorsun ki çocuğum için katlanıyorum. Neden? Çocuğum senin, benim vazgeçilmezim. Otomatik olarak hem çocuk seni kontrol ediyor hem de o evlilikteki diğer taraf seni kontrol ediyor. Örnekler çok. Ya şimdi diyelim ki ben şu arkamda kitaplar. Ben desem ki bu kitaplar benim vazgeçilmezim. Yani ben bu kitapları kesinlikle bırakamam, veremem, satamam, hiçbir şey yapamam. Bitti. Kitap benim e, kontrol ediyor. Artık ben e, bütün hayatımı bu kitaplara göre yönlendirmek zorundayım. İşte buna göre oda olmak zorunda, bunların temizlenmek zorunda, yer önemli. E, bu, bu alanı belki çok farklı kullanabilecekken üst üste bu kitapları buraya yığmak zorundayım. Yani dostum dikkat edersen e, vazgeçemem dediğin her şeyi seni kontrol ediyor. Peki ne yapacağız?
Bir kere bu kafanın içindeki vazgeçilmez dediğin şeylerin <clears throat> ne kadarı gerçek, ne kadarı sahte bir bak. Yani gerçekten mesela bunlar hayatından çıksa, olmasa ne olur? Düşün ya, diyelim ki gözünü kapat. Şu an vazgeçilmez dediğin şey her neyse yok. Mesela işin diyelim. Diyorsun ki ya ben bu işi olmadan olmam. Ben başka iş bulamam. Yani başka bir e, hayatta kalma imkanım yok. Ben beni bu işe atarlarsa ben öldüm, bittim. Tamam. Diyelim ki sabahleyin gittin ve işten seni atmışlar. Ne olur mesela düşün. Üzüldün. Tamam, sonra sonra iş aramaya başlayacaksın yani. Çok kötü durumda bulursun. Yani tamamen e, bittik durumda bulursun. Yoksa bir şansın var mıdır mesela? Düşün. Ya da bir ilişki içindesin. İlişkiden rahatsızsın ama ya vazgeçemem diyorsun, bırakamam diyorsun, bırakırsam mahvolurum diyorsun. Tamam. Kur kafanda. O kişi seni bıraktı. Yarın dedi ki ben seni bırakıyorum. Önümüzdeki ay tek başınasın. Ne olur kendini düşün. Gerçekten ne olur yani? Yani hiç mi uyum sağlayamazsın? Hiç mi başkasını bulamazsın? Hiç mi başka bir hayat kuramazsın? Dostum, işin sırrı şu bence. Bir kere dünyanın geçici bir yer olduğunu artık kabul et. Bu dünyadaki her şeyin sen dahil, ben dahil herkesin yüz sene sonra olmayacağını da kabul et. Bu dünyadaki her şeyin geçici olduğunun farkına var. İllüzyon. Sen, ailen, sevdiklerin, işin, paran, araban, her şeyin bir illüzyon. Bundan yüz sene sonra, iki yüz sene sonra bütün bunların tozu bile kalmayacak. Neden? Nereden biliyorum? Çünkü iki yüz sene önce, mesela diyelim ki ben şu an İzmir'deyim. Buna iki yüz sene önce işte bin sekiz yüz yirmi üç ne oldu? bin sekiz yüz yirmi üç oluyor mesela? bin dokuz yüz yirmi üç mi oluyor? bin sekiz yüz yirmi üç oluyor. bin dokuz yüz yirmi üç, iki bin yirmi üç. bin sekiz yüz yirmi üç senesinde İzmir'de şu anda bu bölgede yaşayan birileri vardı. Neredeler? Evleri nerede? Hayatları nerede? Sevdikleri nerede? Arabaları nerede? Kedileri nerede? Köpekleri nerede? Neredeler? Yoklar. Demek ki her şey geçici. O yüzden dostum, hayatında e, gerçekten kalıcı bir şey olmayacağını bir bak. Kalıcı olan gerçekten ne? Bunu bir düşün. Mesela hayat amacın mı kalıcı? Yaptığın iyi işler mi kalıcı? İnançların, yani inandığın değerler mi kalıcı? Ne kalıcı? Senin için ne kalıcı gerçekten? Bir bunlara bak.
Ve şu vazgeçilmezler listeni mümkün olduğu kadar küçült. Yani bak, ben hiç kimseye bağımlı değilim, hiçbir şeye bağımlı değilim diye bir hayat yok. Kesin yani bu böyle insanız biz. Yani tabii ki vazgeçilmezlerimiz var. İnançlarımız var, sevdiklerimiz var tabii ki. Ama bu listeyi ne kadar büyütürsen veyahut da bu liste içindekiler ne kadar esasında vazgeçilebilir ama sana vazgeçilemez gibi geliyorsa seni kısıtlar. Bir de şuna bak. Vazgeçemediğim dediğin için e, <clears throat> tuttuğun bir takım safralar seni ne kadar kontrol ediyor? Ya da birileri sana kendilerini vazgeçilmez olarak sunup seni kontrol mü ediyorlar? Veyahut da bağımlılık duyduğun etrafındaki maddeler seni ne kadar kontrol ediyor? Bu videodan sonra şu vazgeçilmezlerinin bir listesini yap. Hayatında ne kadar şey kesinlikle vazgeçilmez. Eğer burada yirmi otuz madde sayabiliyorsan bir, bunu bir indirmeye çalış. Ve bence hayatında e, gerçekten vazgeçilmezlerin olacaksa bunların e, dört beş tane gerçekten çok önemli ve gerçekten çok değerli ve gerçekten çok faydalı şeyler olmasına dikkat et. Toparlıyorum dostum. Son e, olarak. E, bu hayatta vazgeçemem dediğin her şey bir kontrol aracıdır. Hayatı mümkün olduğu kadar özgürce yaşamak istiyorsan birçok şeyden vazgeçebilecek durumda olman lazım. Yani şöyle bir düşündüğün zaman e, olmasa da yaşarım ya da olmasa da hayatım devam eder e, diyebileceğin şeylerin olması lazım. Bunu yapabilirsen rahatlarsın. Bunu yapamadığın ölçüde, e, bunları vazgeçilmezlerin olarak gördüğün ölçüde e, özgür bir yaşamın olmayacak ve hele hele bir takım odaklar senin bu vazgeçilmezlerin üzerinden seni kontrol ediyorlarsa e, onların kuklasın ya da onların insafına kalmışsın diyebiliriz. Rahat ol dostum. Galaksi çok büyük, evren çok büyük. Vazgeçilemeyecek neredeyse hiçbir şey yok. Ha, şunlar kalıcıdır ama. Gerçek inançların kalıcıdır bence. Yaptığın iyi ve faydalı işler kalıcıdır bence. Ee, doğruluk, hak kalıcıdır bence. Adalet kalıcıdır bence.
Bence benim inançlarım bunlar. Senin de vazgeçemediğin şeyler olsun ama bu saydığım şeyler gibi büyük kavramlar olsun. Yani iki tane cep telefonuna, işte üç tane öpücüğe, bir tane belki seni seviyorum lafına <clears throat> ya da üç kuruş maaşa hayatını satma derim. Sevgilerim ve saygılarımla. Hoşça kalın.